Çardakta seni bekliyorum. Baran.
Evet, galiba şimdi evlenme teklifi edecek. Not bırakmışsın.
Ben de her şeyi usulüne göre yapmak istiyorum. Aç hadi. Senin için tasarladım bunları. Senin adını taşıyan bir koleksiyon. Dilan.
Beğenmedin mi?
Nasıl beğenmem? Çok beğendim hem de. Teşekkür ederim.
Pek anlaşılmıyor ama.
Gerçekten bayıldım. Sadece biraz şaşırdım. Beklemiyordum böyle bir şey. Yani böyle bir jesti hayal bile edemezdim. İnan çok güzel. Müthiş olmuşlar. İnan hepsi birbirinden güzel, muhteşem olmuş.
Sevindim beğenmene. Aylardır üzerine çalışıyordum.
Çok güzel olmuş gerçekten.
Ben hayatımda daha önce kimseden böyle özel bir hediye almamıştım.
Yakında üretime başlayacağız. Koleksiyonun satışından gelecek gelirlerde senin de payın olacak.
Çok teşekkür ederim. Ama ben bunu kabul edemem. İsmini vermiş olmam bile benim için bir onur zaten.
Sen olmasaydın bu koleksiyon da olmazdı. O yüzden bu konu tartışmaya kapalı.
Çok incesin. Çok teşekkür ederim. Kabul ederim. Ama bir şartla.
Neymiş?
Koleksiyondan gelecek gelirlerin kimsesiz çocuklar için açılmış olan vakfa ödenmesini istiyorum.
Tamam. Sen nasıl istersen.
Bak son kez uyarıyorum seni. Gül'e bulaşma. Ona en ufak bir zarar dahi verirsen seni pişman ederim.
Bak sen. Biraz ağır ol istersen. Hatırlatırım ki yakında karın oluyorum. Kullandığın kelimelere dikkat edersen sevinirim.
Bu kağıt üstünde bir şey sen de biliyorsun. Oyununa ortak oldum diye bu Gül'ü ezebileceğin anlamına gelmiyor. Buna izin vermem.
Bu kadar kolaydı demek beni silip atmak. Alacağın olsun senin.
Gitme. Bırak kendi haline. Hem görmesi iyi oldu. Alışması gerekiyor bir şekilde bu duruma. Herkes için en doğrusu bu.